Dün gece ağzımda bir ıslık, elimde ıslanmış bir sigara evinin önüne geldim. Pusluydu hava. Başımı yukarı kaldırıp dikkatlice bakınca anladım. Perdeler kapalıydı. Ama yine açık unutmuşsun gece lambasını. Bir an öylece durdu. Sonra kanıma girdi serserilik. Merdivenleri bir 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 çıktım. Cebimden yedek anahtarı çıkarıp açtım kapıyı. Dalgınlığına gelmiş olmalı. Kilitlemeden yatmışsın. Eve de ayakkabıyla girdim. Affet beni. Saat gecenin üçüydü galiba, yalan olmasın. Uyuyordun. Odana sessiz adımlarla yaklaşırken belki o an görmekte olduğun rüyaya takıldı aklım. Duraksadım. Gözlerim, gözlerim alışınca karanlığa iyice belirginleşti suretin. Yüzüm bana dönüktü. Öpmek istedim. Başaramadım. Saati yediye kurmuştum. Onu bir saat geriye aldım. Sonra önünde sana ilk kez sarıldığım aynaya çarptı gözüm. Üzerine kırmızı rujumla "Melekler uyumaz" diye ben yazdım. Vakit ilerliyordu. Apar topar bir kahvaltı hazırladım sana. Portakal filan sıktım. Seversin sen. <laughs> Bu iyiliğimi unutma. Geçince alkolün etkisi, baş ağrısı tuttu yine. Uykum da gelmişti epeyce. Çıktım evden. Bıraktım seni rüyalarınla baş başa. Bilmiyorum. Bilmiyorum bu yangın ne zaman son bulur. Belki gün gelir, yine kollarımda uyursun. Be- benimki de iş mi be? Gecenin bir yarısı hırsız gibi eve gir. Sonra öpemeden bile çık git. Neyse, alacağım olsun. Gördüğün gibi acemi bir hırsızım ben. Çalamadım işte yanağından. Neyse. Neyse, bunların hepsini boş ver. Senden istediğim, kendine dikkat et. Aç karnına evden çıkma, tamam mı? Ha bir de havalar soğudu iyice. Sıkı giy. Bir de geceleri yatarken kapıyı kilitlemeyi unutma sakın.